Hello millet. Şeydeyiz. Central Park'a geldik. Kahvemizdeyiz. Az önce Subway'den çıktık. Şimdi sizle beraber Central Park'ı dolanalım dedik. Gidelim. Ay, bu Central Park çok güzel durmuyor mu? Ya, güneş çarpıyor gözüme bu arada. Ay, ay. Merhaba. Çok kötü angle'dan çekiyorsun beni.
Kanka şey çünkü. Gimbal'ı of abi de çektim arada.
Abim bizim kamera çıktı. Biz çekmedik abi.
Ha?
Tekniği kendimiz çekmedik abi.
Ya oğlum şu kameranın <laughs> arkasından kaçma bu.
Abi kamera çıktı. <laughs>
Allah'ım yarabbim şerefsiz gel buraya. Ya çok küçük sayamıyorum seni. Hayır, seni yakalayınca ben kendimi yakalayamıyorum bu sefer de.
Ben küçük değilim. Senin boyun çok uzun. <laughs> Orası çocuğu. Böyle böyle düğütlemen lazım bu küfürlerin hepsini. Gözükmeyecek, <laughs> bakmayacak bana tamam.
Ha?
Biz evde ee, bir dakika kameranın şeyini açayım. Mikrofonunu.
Şu an kameranın kendi mikrofonunu kullanıyor. Solo muhtemelen sesi var.
Evet, ses gibiydi muhtemelen. Bağlandı mı? Bağlandı mı? Ha, bağlandı mı?
İnşallah. Bağlandı bağlandı.
Tamam. Şimdi e, biz evdeyken hani şeyimiz, camımız full açık ya, hele düşme dikkat et. Full açıktı camlar, hani üş, hani sıcak, çok sıcak diye. Akşam hani hava alsın falan çünkü odanın kapısı kapalı ya. Burada ben üşüdüm akşam, baya böyle ölü gibi <laughs> yatmışım ki ben ölü gibi yatan bir insan değilim, hani beni yanlış anlamayın. Ben normalde şey bir insanım, hani böyle çok hırplaşırım. Çok <laughs> hırpalaşırım. Ama annem böyle tabutta yatar gibi yatmışım, üstümü çektim, bir ara gece kalktım. Hani o kadar sarılmışım ki yorgun, ya böyle yorgunluğu falan çaldım zannettim.
Fast as fuck boy.
Ama güzel ya. Böyle kar falan görmek insana değişik hissediyor. Şu an mental hayatım çok böyle hani şey gibi düşünün, oyundayız gibi düşünün, barlarım var böyle, mental hayatım süper şu an.
Çok fazla oynuyoruz abla.
<laughs> Hani <laughs> normalde yok ya, Kemal öyle bir oyun oynuyordu, oradan biliyorum. <laughs> Hatırlıyor musun? Şey e, hani bu Miami'deyken öyle hissetmiyorum. Şey çok fazla sorumluluk olunca muhtemelen hani çalışmam lazım, okula gitmem lazım vesaire. Şu an böyle yapmam tek sor- gereken sorumluluk gezmek, tadını çıkartmak ve paramı bitirmemek olduğu için hani tamam diyorum ya yaparız herhalde <laughs> deyip sabah annemden para istemem, anne param bitti benim yemekten dolayı. Ve hani <laughs> biz biletle otele dört yüz elli dolar ödedik. İkisi bundle'dı, ikisi bir aradaydı. Üç günlük. O da iki kişi için sen.
Um, ama biz <laughs> bu şekilde tıkanmaya devam edersek ya Kemal'le yani daha fazla yiyeceğiz gibi duruyor. Yani dün en az kaç harcadım mesela? Dün kırk dolar otele gitti. Bunları bütçe olarak yaparız Yahya.
Hı hı.
Ee, dün kırk dolar otele gitti. Utilities'e. Ondan sonra yaklaşık elli altı altmış dolar yemeğe gitti. İçecek de yemeğe gitti. Başka neye gitti? dört dolar iki doksandan. Tanesi iki nokta, tanesi iki doksandan şey trene falan gitti. Otobüse trene gitti. dört kere gitti. Şuraya gidelim. Öyle olunca hani biraz fazla para harcandı dün. Şaşırtıcı bir şekilde.
Al kamera.
Kamerayı almayayım ben kamera tutamam. Şuna bak.
<laughs> Çok kısasın.
Başörtüm açılıyor. Acayip şekilde Vancouver özlüyorum. Ben kamera tutamıyorum. Kameranın kameranın iş yapsın.
Ya.
<laughs> Tamam, elini sıcaklasın öyle. Çünkü yanlış yerden çekiyor. Şöyle mi çeksem? Ne çekiyor? Ne bileyim. Pikselleşti gibi kamera.
Ya şey.
Ben çekemeyince. Ya Kemal daha çok... Ya Kemal sen yaptırdığım tek şey buydu. Öğren lan kamerayı. Hava hala eksi yedi, eksi altı derecelerinde. Ya, Yahya'nın çok eli donuyor şu an. Şuradaki binaları da gösteririz birazdan geçince. Azıcık çocuğumun elleri ısınsın.
Isınmıyor ki, ısınsa kesin.
Seviyorum sizi. Mua. Bye bye. Hello. Şimdi Yahya Kemal'le Central Park'tan birkaç tane video aldık. Dolandık. Bayağı yürüdük yani. Yarısını falan yürüdük. Ee, şimdi Rockefeller'dayız. Ee, burası da hani çok ünlü bir bina. Hatta buranın böyle üst, şurası galiba bildiğim kadarıyla. Bunun tepesinden böyle görüş var. Tabii biz çıkmayacağız. Çünkü elli dolar. Ben yani şey yapmayacağım. Rockefeller Center'ın binasından hani fotoğrafı bu şekilde gözüküyor. Hani şu Empire State Building muhtemelen çok güzel bir manzara. Ama muhtemelen başka zaman New York'a geldiğimiz zaman hani gideriz. Çünkü şu an hani buna bir bilet almadım ve çok sıra var diye biliyorum. Ve iki gün için geldiğim için de hani bunu da doldurmak istemiyorum. Başka zaman elbet gidilir. Sen hani U S A'deyiz. Hani bol bol vaktimiz var, bol bol yerimiz var. Arkana dikkat et. Etrafı gösterdim böyle. Etrafı. Şurada hemen buz şeysi var. Skating areası var burada. Bizi aran oraya da göndereceğiz. Bak heykelleri falan göster. Bu architecture'lar falan çok hoşuma gidiyorlar. Çünkü bence baya baya cool yani. İzlemeyi seviyorum böyle yerlere.
Öğlenince değişik oluyor, dikkatimi çekiyor falan. Ben bunu yapmayı çok sevdim bak. Ya Kemal benim kameraman, hani o kadar dert yok kamera tutmak gibi, tamam mı? Benim yapmam gereken tek şey modumu yüksek tutup enerjimle böyle sizi eğlendirmek. Şimdi şu tarafa doğru devam edelim. Bak burada bilet alınıyor falan. Bak orada şey architecture var, bak şuraya git. Görüyor musun? Şurada neydi? Mum, mumya mıydı? Onların dönemi var ya. Egypt galiba. Ah. Onların heykelleri falan var bak şurada. Çok değişik yer ya. Bak şurada da şey kilise var. Şu kilise çok iyi. Buna benzer bir yer Vancouver'da vardı. O çok korkunçtu. İlk gördüğüm zaman çok korkmuştum. Bir de okulum benim yedi açılmıyormuş herhalde. Ben ne zaman yedisine gittim. Çan çaldılar ve sabah ezanı gibi. Böyle altıma sıçtım. <laughs> Ama çok korktuğumdan böyle dedim ne oluyor? Ne oluyor? yedi, yedi değil de belki daha erken de gitmiş olabilirim ben. Hani bilmeyince erken kalkıp böyle uyuyamayıp falan heyecanlanıp. Ee, ne yapalım ya? İlk önce burayı mı gezelim? Öyle mi gidelim bu tarafa doğru? Şurada, şurada yukarı merdiven var diye biliyorum. Gel öyle gidelim olmalı. Dikkat et merdiven inerken. Ya ben böyle aslında akşama doğru falan şey yapmak istiyordum. Ya Kemal ice skating yapmak istiyordum. Ama ya Kemal'la hiç banyo yapmayan falan yaptım böyle.
Ya inanmıyorum bir şey.
Şuraya bak, çek güzelce, şöyle genişten al. Abla fırlattı resmen. Abi çekil lan. Binayı falan çekiyordu. Ya Kemal'le mağazaların yanından geçiyoruz böyle, tamam mı? Mağazada şeyler giydirmişler ya mankenler. Ben eleştiriyorum sanki modacılık okuyormuşum gibi eleştiriyorum. Ya gerçekten bunu giydiren falan. <laughs> Hani şey Kemal bana bakıyor. Sen kendi giydiğine bakar mısın şu an? Beni giydirdiği şekle bakar mısın? Üstüm dört kat. Abla üstüm dört kat. Ya Kemal'in üstü dört kat bu arada arkadaşlar. Montu olmadığından dolayı çocuğum üşümesin diye tişörtün üstüne kazak, onun üstüne kazak, onun üstüne de hoodie giydirdim. <laughs> Benim altımda da bir tane şey e, boyunlu, boyunlu kazak, onun üstüne şey var. Hava soğuk ha. Hani alışkınım ama o zamanlar böyle soğuk bir yerde olmadığımdan dolayı garip geliyor. Abla bana garip garip baktı. Ne bakıyorsun? Hiçbir video çeken birisini görmedin.
Gel.
Şuraya çeker misin? Bayıldım. Şuraya bak. Çok güzel. Tam istediğim kafe ya. Şurayı çek. Ay çok güzel. Bunun fotoğrafı alınır ama geniş açıda. Dur ben de geniş açıdan alayım.
Çok güzelmiş. Aslında gidip içini görebiliriz. Gel içini görelim ya. Bana ne? Şu an çok merak ettim, içini görmek istiyorum. Aa bak U K'nin şeysi var. Bayrağı falan var U K. Şurada güzel bak bir şey var. Statücüne. Ay ay.
Hızlı mısın amına koyayım, takip edemiyorum.
Beni mi?
Yani şurası var, şurası var, burası var.
Her yer, her yer bir şeyle dolu ya ya. Hemen çekmeliyiz. Öğreneceğiz öğreneceğiz daha yani. Ben de yılların çekicisi değilim.
Çekici.
Neye karşı olabilir bilmiyorum tabii. <laughs> Hani siz bunu nereye çekersiniz bilmiyorum. Ama yani videonun yılların video çekicisi değilim kesinlikle.
Araba çekmeye gelin.
<laughs> Lastik değiştiricisiyim o kesin. Aa, bu heykeli aradım. Şuraya çeker misin heykeli?
Aynı ben. Her bir şey.
Herkül müydü, Atlas mıydı bu? Dünyayı taşıyor diye düşünsek. Atlas'tı galiba dünyayı taşıyan, değil mi?
Ne bileyim bakayım. Herkül de güçlüydü bayağı.
Herkül de olabilir, evet. Ay küçükken Herkül'e çok böyle şey düşerdim. O dünyayı sırtlanış falan. Herkül müydü, Atlas mıydı? Atlas'a düşüyor olurum. Düşünsene kendi çocuğuna düşüyorsun. Çocuğun üstüne... Bunu nasıl açıyoruz? Burası açılmıyor. <laughs> Beyni yanan ben. Buraya nasıl giriliyor acaba? Buradan giriyormuş. Aa, Lego'nun store'u var. Girsek mi bir daha birazdan? Lego pasaport alırız. Aa biz Lego'nun pasaportunu alacaktık, hatırlıyorsun değil mi?
Aa yapılır yapılır.
Var mıdır sence? Düşünsene kiliseye girmek için binaya ihtiyacın var. Şey. Aynen. Ha, donating diyormuş ama devam edelim.
Çekim yapmak yasaklandı mı?
Bilmiyorum. Çek istersen dışarıdan.
Bir şey yok be.
Herkes çekiyor bence, bir şey olmaz. Aynen bir şey yok gibi. Adam bana çok değişik bakıyor ya.
Tamam ya.
<laughs> Ne merak ettim geldim yani.
Yani başka dinden insanların başka din başka dinlere merak duyması kadar normal.
Sen de camiye geldin gör. Ben bir şey der miyim yani? Ben bir şey demem. Sen senin camiye geldiğin gördüğün belli olmaz ama neyse ne.
Holy water, holy water, holy water. Seni seni kutlayalım mı?
Ha?
Seni kutlayalım mı?
Ha ha çok komiksin.
İsa Musa sen bizi kutsa. Biliyorum.
Sen etrafı gezsen. Ben de geleyim mi? Ben de mi geleyim?
Gel.
Geleyim bari.
Gel.
<laughs> Düşünsene şey şimdi.
Okay, we don't do interview camera recording.
Çekiyorum. I'm not gonna do interview.
No recording?
Okay.
That's why that's what you're doing actually.
Actually, I am not. I'm just vlogging.
That's what I'm telling you. You can't do that.
Sure. Sure. Can I just take a video? Or like if I don't talk, take a video?
Okay.
Sure. Uh,
I we don't want to see you doing that.
okay, I'm not gonna talk.
Okay, what you doing?
Sure.
Biraz close. Oraya alt yazı geçeriz. Sen video çek. Bana pislik yaptılar az önce.
Hmm. Hadi bu senle ben.
Geri döndük. Sen muhtemelen konuşmalarımızı duydunuz. Keser miyiz bilmiyorum.
Kesmeyiz.
Kesmeyebiliriz. Olan şu ama ben hani bunu tuttuğumdan dolayı, mikrofonu tuttuğumdan dolayı bana şey dediler. Interview yapamazsın. Hani burada görüşme yapmıyoruz vesaire. Ben dedim ki hani interview yapmıyorum. Hani burayı göstermek, tanıtmak amaçlı buradayım. Ee, adam dedi ki hayır bunu yapamazsın dedi. Ben tamam tamam bunu kapatırım o zaman video çekeceğim ama dedim. Hani video çekmemi izin veriyor musunuz? Adam tam böyle hayır diyecek gibi oldu. Ben de böyle bir baktım öyle hani etrafta video çekenler var zaten hani derse şey diyeceğim. Etrafta video çekenler var ben niye çekemiyorum diyeceğim. Ben de kapalı olduğumdan dolayı kilise ya kapalıyım ya. Çok çakışıyor öyle. Adam anlıyorsunuz hani. Yani takılmıyorum ama kırıcı bir hareketti. Çünkü hani bir camiye bir Hristiyan gelse, bir şeye gelse hani gidip imam bunu camiden atmayacak. Ya da şey yapmayacak.
Dini tanıtmak lazım hani.
Aynen öyle hani.
Anlatmak lazım neden insanlar buna inanıyor falan hani.
Hani senin de dinin ne de olsa değil mi? Hani
Ne sen neden inanıyorsun? Bana bunu anlat. Bana gel.
çekmeye falan çalışırlar genel olarak ama işte. Ay ay. Şimdi Lego'nun şeyine geldik.
Abla sen.
<laughs> Sinir, yani Kemal beni sinirlenince ben. Şunu da çek, çok güzel. Arka çek türü.
Şuna bak şuna.
Şunu da çek. Wow. Şu an hayran kaldım. Alalım mı bundan?
Alalım.
Sana da bana da.
Olur.
O, anı kalsın ikimize de. Başka var mı şey?
Abla çal bize bir piyano.
Hı.
Harikasın.
Biliyorum. Her zamanki gibiyim bebeğim. Bak. Çok iyi ya.
Nasıl bayıldım. Gerçekten. Ciddi anlamda şuna bakar mısınız?
İkiz kuleler nerede?
Ya üf, dalga geçme. Bak bak, Empire State yapmışlar. Işığı bile açıp sönüyor. Gidecek oralara. Kuş kuş falan. Ha, ya ya takside fotoğraf çekinelim. Ya ya yok. Ya hey kaybettim.
Neredesin adamım Ali Osman?
Buradayım. Elma yiyorum.
Ya ya.
Pardon dedim, geçebilir miyim dedim sarı.
Aa bak bina şuradan da şey köprü yapmışlar ama köprüyü göremiyorsun. Spiderman ya ya Spiderman soruyordun sabah.
Oo.
Bak bak Marvel'ın şey binası. Al canım.
Taksi falan var.
Bak taksiye bak. Çok iyi.
Bir vlog, bir vlog alsak güzel olur mu?
Dur dur ben takside çekinmek istiyorum. Benim takside fotoğrafımı çekin lütfen.
Çıkıt. Çekmiş gibi. Çıkıt.
Ha?
Çıkıt.
Çıkın. <laughs> Ha, çok iyi.
Videonun burasından alırız.
<laughs> Ay, çok iyi. Aa, ışıkları yanıyor. Bayağı iyi. Beğendim. Şey. I like a Picasso.
Okay, I like it, Picasso.
Yukarıda çıkalım birazdan. Şunları alalım. Şunları alalım diye Kemal'le biz pasaport alacağız buradan. Ee, Lego'nun pasaportu varmış. Gittiğiniz ülkelerde pasaport pembe bastırıyorsunuz Lego'lardan. Benim de hep böyle bir aa kalemi var. Ama gereksiz, boşver.
Çalışıyor mu?
Kalem değil mi lan? Ha.
sıfır nokta yedi has mu?
E tabii ki de çalışan kalem. Geri zekalı.
Ha?
Ne de çalışan kalem ama gerek yok böyle bir şey. Yürü. Bu ne? Aa, küçük Empire State Building şeysi. Kaç lira lan bu? Ondan almış. Alalım mı bunda?
on dolar. Nereye sokacağız? Yani anahtarlık ha.
Evde süs olur. Ama istemezsen almayız.
Magnet diyor hacım, şey dolaba koyulabilir mesela.
Magnet diyor. Aynen. Ne yapalım?
Bilmiyorum.
Aldım. Bunu bekliyormuşum bu arada.
Ya da yani oyuncak gibi falan mı koyalım?
Ya vermeyiz Rana'ya, ne olacak?
Anne.
Ablam bana vermiyor. Bu daha güzelmiş.
Kaç dolar?
Sinirim bozuldu şu an. Alasım var. on beş dolar. Hi. Um, ve şimdi Lego'dan çıkacağız. Yukarı çıkalım mı ilk önce bir? Yukarı da gösterelim. Ee, yukarıda neler varmış bilmiyorum. Çok merak ettim çünkü. Ve ondan sonra çıkacağız. Biz şeye doğru gideceğiz. Hani e, Statue of Liberty. Hani onu görmeye gideceğiz. Onun sonunda da şey hani baksanıza şuna, çok tatlı ama.
Onu gördükten sonra da işte videoyu orada açacağız. Kameranın şarjı bitiyor yavaş yavaş. Onu şarj takacağız orada. Ondan sonra eğer hala vaktimiz varsa Bridge görmeye gideceğiz. Hani şey Manhattan Bridge'i görmeye gideceğiz. Oradan da işte yemek falan yeriz. Orada açmayabiliriz yani. Ay ay çok güzel. Şuna bakın. Ödedim ben bunun parasını. Hani haberiniz olsun. Ve şey çok güzel. Ben burada fazla şey görmüyorum. Hani burada acaba heykel alırım falan diye düşünüyorum. Şunlar var be. Batman'i çek. Aa, herkes kendi mini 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 figürünü yapıyor. Bak bak mini figür yapıyorlar. Çok iyi. Ay ay. Hadi gidelim. Buraları çektin herhalde galiba. Çektin mi? Bir daha çekmek ister misin aşağı inerken? <laughs> Yürü sen ilk önce git.